Dikkat edersen aslında burada esas dolandırıcı dolandırılanın bizatihi kendisidir. Çünkü azla çok istemektedir.
Kayıt. Hocam merhaba.
Merhaba Baho.
Hocam bugün neyi hicivliyoruz?
Bugün dolandırmak eylemini hicivliyoruz.
Nedir hocam bu dolandırmak?
Dikkat et, düğlap, dolap, dolandırmak aşağı yukarı hepsi aynı kökten gelir. Ve ne demektir? Fars dilinde düğlap aslında su çarkı ya da değirmen çarkı falan anlamını taşır. Bir şeyin dönmesidir. Ya da bir şeyi aslında döndermektir. Türkçesi kandırmaktır aslında. Birine bir şey vaat ederek ondan haksız kazanç elde etmek dolandırmak olarak ifade edilebilir.
Sayın hocam, dolandırıcılığın sosyolojisi yapılabilir mi? Veya bir diğer deyişle kültürdeki yeri nedir?
Evet, dolandırıcılığın sosyolojik bir background'u tabii ki vardır. Ya da şöyle söyleyelim, senin dediğin gibi dolandırıcılık kültürle ve özellikle de siyasal kültürle çok ilişkilidir. Nasıl? Mesela Selçuk Parsadan diye çok ünlü bir dolandırıcı var biliyorsun. Türkiye'de yaşamış, babası eski emniyet müdürlüğü falan yapmış ve bu adam emekli paşaların sesini taklit ederek Tansu Çiller'i bile dolandırmış. Yani Tansu Çiller'i aramış ve ondan büyük miktarda para almış. Özellikle sağ muhafazakar partilerin belediye başkanlığı yaptığı dönemlerde yine Selçuk Parsadan bunları arayarak Atatürk portresi satmış. Aslında dikkat edersen bu ideolojik bir şeydir. Yani kurumlar arasında bir eşitlik yoksa, bir kurum çok öndeyse, askeri vesayet döneminde olduğu gibi, siz toplumdaki bu eşitsizliği birini dolandırmak için kullanabiliyorsunuz.
Sayın hocam, dolandırıcılığın psikolojik analizi yapılabilir mi? Ya da bir diğer deyişle bir insan nasıl dolandırılır?
Ya dolandırıcılığın psikolojik analizi elbette ki yapılabilir. Burada söylenebilecek belki de tek bir önerme vardır. Asıl dolandırıcı dolandırılandır. Çünkü şöyle düşün. Yozgat'ta 50 dönüm arazini satmış, İstanbul'a yerleşmeye gelmişsin 1950'li yıllarda. Ve Sülün Osman diye biriyle otogarda karşılaşıyorsun. Sülün Osman diyor ki Boğaz Köprüsü'nü göstererek, Bu diyor köprü benimdir ama satmayı düşünüyor. Sen de Yozgat'taki 50 dönüm tarla karşılığı aldığın parayla Galata Kulesi'ni ya da Boğaz Köprüsü'nü satın almak istiyorsun. Sülün Osman'da durur mu? Bunları sana ne yapıyor? Satıyor. Dikkat edersen aslında burada esas dolandırıcı dolandırılanın bizatihi kendisidir. Çünkü azla çok istemektedir.
Yani her dolandırılan aynı zamanda bir dolandırıcı potansiyeli mi taşıyor?
Evet, dolandırıldıysanız zaten içinizde gizli bir dolandırıcı vardır.
Çünkü ikisinin amacı aynıdır.
Evet, ikisi de azla çok istiyor ama dolandıran kişi çok profesyonel olduğu için insandaki bu güdüyü kullanıyor. Hangi güdüyü? Dolandırma güdüsünü.
Sayın hocam, dolandırıcılık genelde hangi ülkelerde daha yaygındır?
Ya burada belki bize kızacaklar ama dolandırıcılık Doğu toplumlarında çok yaygındır. Bunun sebebi de az önce söylemiş olduğumuz kurumlar arası eşitsizliktir. Yani mesela eşit örnek olması açısından söyleyeyim. Geçenlerde Londra gazetelerinde şöyle bir haber vardı. Hint asıllı İngiliz başbakanı köpeğiyle parkta gezmeye çıkıyor. Ve 3 tane polis geliyor. Başbakana diyorlar ki bu parkta köpek gezdiremezsiniz. Ve hemen başbakan apar topar köpeğini de alıp parktan uzaklaşıyor. Mesela İngiliz toplumunda bir İngiliz'i telefonla arayarak ben başbakan adını arıyorum, şuraya şu kadar para yatırın deseniz sizce tutar mı?
Tutmaz.
Tutmaz. Ama Türk toplumunda ben başbakan adını arıyorum, ben genelkurmay başkanı adını arıyorum, ben MİT adını arıyorum. Adınız şöyle bir hikayeye karışmış diyerek profesörleri bile ne yaptılar? Dolandırdılar. Şöyle bir şey söylemek lazım burada. Özellikle eşitlik mantalitesi oturmamış toplumlarda, kurumsal eşitlikten bahsediyorum, dolandırıcılık çok ama çok yaygındır.
Yani kurumlara güven olmayınca insanlar daha çabuk mu kanıyor bu dolandırıcılara?
Bak, buradaki mesele güven meselesi değil. Buradaki mesele bir kurumun diğer kurumların hepsini konsolide ediyor olması. Diğer kurumların hepsinin önüne geçiyor olması. Ki siyaset teorisinde buna ne diyoruz biz? Vesayet diyoruz. Bugün de özellikle Doğu toplumlarında, yani silahı elinde bulunduran kurumlar adına çok yoğun bir dolandırıcılık mantalitesi ne yapıyor? Çalışıyor.
Nasıl kurtulacağız peki bundan?
Çok azla gelmez diye evin girişine falan bir yere büyük harflerle yazacaksın.
Ve sana biri gelip çok vereyim ama sen azıcık fedakarlık yap dediğinde hayır diyeceksin. Ben biliyorum ki hiçbir çok azla gelmez.
Yani toplum olarak şunu benimseyeceğiz. Bedava peynir fare kapanında olur.
Aynen öyle. Ya da şunu anlayacağız diyelim. Hiçbir zaman emeksiz bir karşılığı hiçbir kimse size ne yapmaz? Vermez. Aslında bu emek sosyolojisiyle ilgilidir.
Sayın hocam, siz hiç dolandırıldınız mı?
Peki sen hiç dolandırıldın mı?
Evet.
Demek ki
İçimde bir dolandırıcı var.
içinde bir dolandırıcı var demeyelim. Belki çok ağır bir ifade olur ama azla çok istiyoruz. Ben hiç dolandırıldım mı? Hayır. Peki hiç dolandırılmaya çalıştılar mı beni? Evet. Mesela bundan bir 15 gün önce birisi beni aradı ve dedi ki kredi kartınıza hediye çeki çıktı. Kartınızın ön yüzündeki 16 haneli numarayı, işte ay ve yıl numarasını ve arkadaki CVC numarasını lütfen verin. Kartınıza 5000 lira yatıralım dedi. Peki ben ne dedim? Kardeşim ben sana bağışlıyorum, sen kullan dedim. Ve telefondaki şahıs çok şaşırmış bir şekilde telefonu yüzüme kapattı. Peki bu şekilde insanları dolandırıyorlar mı?
Evet.
Evet. Ve dikkat edersen toplumdaki açık alanları buluyorlar. Yani toplumun açık olduğu alanları buluyorlar ve orada dolandırıcılık mantalitesini hemen ne yapabiliyorlar? Çalıştırıyorlar. Aslında dolandırıcılıkla komedyenlik bir anlamda benziyor bile diyebiliriz. Çünkü neden en çok Cem Yılmaz'a gülüyoruz videosunda da anlattığımız gibi mizah toplumdaki açık alanların eleştirisidir. Dolandırıcılıkta toplumdaki açık alanları kullanarak insanlardan hak etmediğin bir ücreti ya da bir parayı, bir malı, bir hizmeti almaktır diyebiliriz.
Yeri gelmişken o videoyu da sağ üstte sabitleyelim hocam.
Şöyle bitirelim mi? Tolstoy'un Sevgi Neredeyse Tanrı Oradadır isimli kitabında bir hikaye vardır. Hikayede şeytan insan kılığına girerek o dönemin Çarlık Rusyası'na gelmiş ve bir adamla bir anlaşma yapmıştır. Adam tarla manyağıdır. Yani daha çok malım olsun, daha çok tarlam olsun diye sürekli ömrünü oraya vakfetmiş bir adamdır. Adama der ki bir sürü yüzlerce kazık al sırtına ve böyle çaka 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 akşam güneş batana kadar ne kadar büyük bir daireyi kazık çakarak belirlersen o dairenin içi senin olacaktır der. Ve bu orta yaşlı abimiz gün ağardığında kazık çakarak kendi arazisini belirlemeye başlar. Güneş batmaya yaklaştığında adam yorgun ve bitap düşmüştür. Ama kural da şudur: çaktığı ilk kazığa ulaşmak zorundadır ki o dairenin içerisi onun arsası olsun, onun mülkiyeti, onun tarlası olsun. İlk kazığa ulaşmadan adam çatlar, oksijensizlikten yere yığılır ve insan kılığına girmiş şeytan onun başına gelir ve kahkaha atmaya başlar. Kıssadan hisse şöyle bir şey söyleyebiliriz. Emeksiz, az vererek çok istemek sizin mutlak anlamda bir gün dolandırılmanızı sağlayacaktır.
Eyvallah hocam.
Eyvallah.